Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir P U B G Mobile kutu açılım videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağı bir süredir kutu açmıyoruz. Bugün şu yeni gelen şu Episode Captain mi? O tarz okunuyor galiba arkadaşlar. Bu seti açacağız. Şimdi buradan bir basacağım ama ya en azından şu iki yüz elliye kadar gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tamamen bilmiyorum devam eder miyim? Buradaki amacım bir tık materyal kasmak. Materyalle A K'yi yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Bir de bu seti alabilirsek güzel olur. Bence güzel bir set gerçekten. Kullanışlı bir set gözüküyor. Yani çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yani çıkarsa çok iyi olur ama çıkmazsa parçayla seti almayacağım. Onun yerine materyalle alacağım, haberiniz olsun. Yine burada bir Ace otuz iki var. Yine güzel bir desen gerçekten arkadaşlar. Ace çok oynamıyorum, o yüzden çok ilgilendirmiyor beni. Ama tabii ki çıkarsa baya bir güzel olur. Onun dışında şurada bir yine bir planör var arkadaşlar. Bu da çok mühim değil. Buradaki parçacıklarda ha ben günün ilk gelen bombayı çıkartmıştım burada. Eklentileri falan var Ace'in arkadaşlar. Geri dönen öğe takasında da bu ne bu dalgaların şefkati M dört. Bayağı güzel bir M dört ve şu güzel bir nihai set var arkadaşlar. Ya dediğim gibi setlere çok özel bir basmak istemiyorum. Benim amacım bir tık materyal kasmak. Yaklaşık on sekiz civarı bir materyal lazım. Eğer o materyal elime bir şekilde geçirirsem A K M'yi de fulllemek istiyorum açıkçası. Yedilemek istiyorum. Şu anda dört A K M'miz. Bu arada arkadaşlar U C'ye ihtiyacınız varsa açıklama kısmındaki link üzerinden hesap nokta com nokta tr'ye üye olup bu kısımdan U C'lerinizi alabilirsiniz. Gayet güvenilir ve fiyatları da gayet uygun. O zaman lafı çok da uzatmadan hızlı bir şekilde günün ilkini basarak başlıyorum arkadaşlar. Bir tane küçük parçadan geldi. Artık onlu onlu basarak ilerleyeceğim. Bizim bayağı bir kuponumuz falan da varmış. Bunları da kullanırız arkadaşlar. Bastım. Haydi bakalım. Ne geldi? Aga şu bomba vardı, dönüştü. Uzun hızlı çekimi geldi Ace otuz ikinin arkadaşlar. Hadi bomboş bir onlu geçti. Bir onlu daha bastım hemen. Aga böyle olmaz. Çok boş geçiyor arkadaşlar. Bu ne? Hadi materyal falan çıksın, bir şeyler çıksın. Al işte. Boya da iyi. Boya da çıkması iyi bir şey de. Abi çok kötü geçmiyor mu? Şu soldan hemen bir tane alalım. Bu arada kutu açılım videolarının devamını istiyorsanız da aşağıdan iki saniyenizi ayırıp videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm haline getirmeyi de unutmayın. Her gün on altı sıfır sıfırda yeni P U B G Mobile videoları atıyorum arkadaşlar. Abi bu niye bu kadar kötü geliyor ya? Boş bir sandık yemin ediyorum şu anlık. Çok kötü geçiyor arkadaşlar. Hadi lan. Artık bir şeyler gelmeli. Yok abi, küçük materyaller falan geliyor. Düzgün materyal versene. Materyal için açıyorum burayı esas. Yani set de çıksa çok iyi olur da hiç çıkacağını düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Bari şöyle bir şeyler gelsin ya, hadi. Bastım bir onu da. Molotofunu çıkarttık. Ya çok önemli değil. Aa, altın çapa geldi de bu yüzde yüzden geldi galiba. Tam bu direkt bir materyal diyebiliriz bunu arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir onlu daha bastım.
Aga gelmiyor aga. Vallahi gelmiyor arkadaşlar. Bastım bir tane daha. Yok. Aşırı boş atıyor ya. Aşırı boş atıyor gerçekten. Şu soldan çerçevemizi de aldık. Hemen bir onu daha bastım. iki x mi bu artık? iki x dürbünü geldi. Hani Ace otuz ikiyi de bari ver yani bu eklentileri veriyor iken. Bende bir tane Ace otuz iki var, yükseltebilir. Hiç yükseltmedim. Çok kullanmadığım için. Aha, materyal geldi sonunda bir tane. Tamam, materyal önemli arkadaşlar. Materyal çıksın. Vallahi yüz sekize kadar ulaştık. Bunu iki yüz elliye kadar götürmeyi düşünüyorum. Bastık. Küçük materyal boya geliyor. Boya gelmesi çok iyi de. elli tane boyam oldu. Şu ş-, yani materyal gelmesi lazım ya. Allah Allah. Bir bir geliyor bir de bunlar. Çok can sıkıcı. yetmiş beş oldu. Buradan da bir tane alabiliyoruz şu an. yüzde yüzden garanti gelecek şimdi arkadaşlar bir tane. Çapa zaten. Aynen bir tane. Bu zaten garantiden geldi. Diğerleri gene çöp. Şu anlık çok şanssız ilerliyoruz. Aha, altı x ve açılı mı geldi? altı x değil mi bu? Aynen. Ace otuz ikiyi ver bari be oyun. Hadi. Açılı bir daha geldi. Boyaya mı dönüşecek? Aynen boyaya dönüştü. Bu da üç şeye dönüştü. Abi çok kötü geliyor arkadaşlar ya. Gene boş. Vallahi gene boş. Soldan bir materyal daha aldık. Daha şu anlık dört materyalim oldu. Bir tane daha bastım. En azından on bir materyal yapabilsem. Şöyle son görünüşünü açsam da. Oo, çantayı çıkarttım. Çok iyi. Tamam, çanta çıkması güzel oldu da. Uzatılmış şarjörü de geldi. Ya çanta çıktı, set de çıksın be. Hadi lan. Set de gelsin ne olur ya. Bastım şöyle bir tane daha. Yok abi ya. Bayağı şanssız gidiyor arkadaşlar. Hemen bir onlu daha. Alev gizleyeni geldi Ace otuz ikinin de, yani silah çıkmadıktan sonra bir anlamı yok ki bunun ya. Bundan garanti geliyor galiba şu anda. O iki tane geldi. Vallahi iki tane geldi arkadaşlar. Güzel. Biri garantiden geldi. Biri de normal geldi. Artı buradan da bayağı bir oldu. yüz otuza kadar getirdik. iki yüz sekiz tane açmışız. Şu anda sekizini o günün ilkinden açtım. Birini şimdi açtık. yedisini diyebilirim. Yok ya. Yani bir şeyler geliyor ama böyle şanssızız ya yine de arkadaşlar. Bastım bir tane daha. Hafif kabza geldi. Ulan silahı ver bari be hadi ya. Hop.
Dürbünler mürbünler, eklentiler geliyor. Silah vermezse almayacağım bu arada. S otuz iki çünkü kullanmıyoruz arkadaşlar. Hadi ama ya. Nasıl gelmez ya şu an? Şurayı da yüzde yüz yapıp bence salabiliriz arkadaşlar. Bastım. Küçük materyaller geldi. Bastım bir tane daha. altı x geldi yine. Kaç boyaya dönüşüyor? üç boyaya dönüştü. Soldan bir tane daha parça aldık. Altın çapamızı aldık. Şurası yüz altmış dört oldu. Bir otuz altı tane gerekiyor. Bir de şuradan yüzde yüz gelecek. Dur şimdi. Bakalım bir. Bir bastım. Altın çapa geldi bir tane daha. yüzde yüzden arkadaşlar. Şu anda yüz altmış dokuz oldu. otuz bir tane daha gelmesi gerekiyor. otuz bir az değil. Bundan dolayı bence basmayalım. üç bin sekiz yüz U C de bize gelsin. Çantayı çıkartabildik. Set çıkmadı. Ace otuz iki çıkmadı. Bunlar bir tık kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir gidelim öncelikle. Neleri çıkartmışız bir bakalım. dört x uzun hızlı lazer holo çıkmamış. Susturucusu çıkmamış. üç x falan. Yani eklentilerin de birçoğu aslında çıkmamış diyebilirim arkadaşlar. Şuradan nasıl yapacağız? Biz direkt buradan materyal altı taneye şu an seti alabiliyorum. Ama yani bu set olsa ne olur, olmasa ne olur diyorum ya arkadaşlar. Yani tam güzel bir set ama bence olmasa da olur ya, ne diyorsunuz? Bence almayalım seti. Set yerine materyal alalım. Materyalle A K M'yi yükseltiriz. Bana açıkçası bu şekilde daha mantıklı geliyor. Aslında şuradan da üç tane alıp hem Ace otuz iki hem şu an seti de alabiliyorum. İkisine de yetiyor açıkçası arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi almayı düşünmüyorum. Buradan nasıl yapacağız aga? Şimdi şuraya geldim. Bunu nasıl dönüştürüyoruz lan? Ha, şuradan yapacağız değil mi arkadaşlar? Aynen. Buradan tam üç tane aldım. üç tane daha altın çapa aldım. dokuz tane oldu. Geri kalan on dokuza da küçük materyal alalım arkadaşlar. Şu şekilde üç tane aldım. Aslında kaç? dört oluyor. Günün ilkinden bir tane daha çıkmaz mı? Bir günün ilki basayım şöyle. Aha geldi vallahi. Tam altmış U C. Bir tane de alan dokuz deyince kafam karıştı bir an. Hemen buraya da geldim. Buradan da bir tanecik daha küçük materyal aldım. Tamam. Kaç tane oldu? Oo, küçük materyal de tam denk gelmiş bak. yirmi oldu. iki de buradan materyal olacak arkadaşlar. Tam dokuz tane parçayı da buradan alacağız. En fazla diyelim. dokuz tane de buradan materyal aldık. Şu an on üç tane materyalim oldu. Hemen hızlıca buradan bir çıkıyorum. Envantere gittim arkadaşlar. Tamam. Onun dışında kardeşim sakin. Hemen şuraya bir geldik. yüz otuz bir de boyamız olmuş. Şuradan da ikisini birleştiriyorum. Tam on beş tane materyalimiz oldu arkadaşlar. Boya sayımız ne kadardı? Boyalar nereye kaldı? Boya da yüz otuz bir. Bir kullan diyeceğim. A K M'yi şu an yükseltebiliyor muyum diye bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Materyal olarak yetiyor arkadaşlar. on beş materyal son görünüşü açmak için. Yağma sandığı için yetmiyor da. Boya yetmiyor. seksene yetmiş, yüz elli tane boya lazım. Bizde yüz otuz bir var. Yani on dokuz tane Bir yerden boya bulmaya çalışacağım. En kötü U C ile alacağım. Bunu son görünüşe bugün getirmek istiyorum açıkçası. Evet, klandan, dükkandan falan A G ile gümüş parayla alabileceğim her şeyi aldım. dört tane boya toplayabildim arkadaşlar. Sadece yüz otuz beş oldu. Şu an sadece on beş tane e, boyaya ihtiyacımız var. O yüzden buradan on beş boyayı alacağım. Kaç U C? altı yüz U C gidecek on beş boyaya da aldım arkadaşlar. Şimdi A K M'imizi yükseltme zamanı. Evet, A K M'mizi hızlıca yükseltiyorum. dört seviyeydi. Ölüm duyurusuna kadar açıktı. Şimdi sonuç emojisini açıyorum. Bu çok boş bir şey yani arkadaşlar. Şu sonuç emojisi ne işe yarıyor bilmiyorum bile. Ve son görünüşünü de açıyorum. Şu anda yağma sandığı için tam yüz tane boyaya, üç tane de materyale, dört materyalim var şu an. üç materyal çıkması lazım dediğim gibi yüz tane de boya toplayınca bunu yağma sandığına kadar getiririm. Bence çok güzel bir A K M gerçekten. D B S ve S on iki K bulamadığım zamanlar A K M oynayacağım bundan sonra. A K M dört ikilisini ara ara yapacağım yani arkadaşlar, haberiniz olsun. D B S S on iki ama her daim bir numaramız. Şimdi hızlıca rank maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet, uçak rotasyonumuz bu şekilde geçiyordu arkadaşlar. Şu aşağı kısımdan araç alıp diğer bölgeye doğru hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Evet, tam altımızda bir tane McLaren gördüm. Ona direkt dalacağım da. Oo, iki tane McLaren varmış. Gelen yok gibi ya. Şu arabayı alıp hızlıca bölgeye doğru ilerleyebiliriz. Ya bu sezon bir tık Fatih'i saldık biliyorsunuz. Sezonun bitmesine çok az kaldı. Ama tabii ki yine de eksi yemeyelim. Kasabildiğimiz kadar kasalım arkadaşlar. Evet, bölgede iki kişi var şu anda. İnşallah bizi fark etmeden şuralardan bir yerlerden girebilirim. Bunlar nasıl bu kadar hızlı geliyor ben anlamıyorum ya. Bunlar ölüp geliyor büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü yani direkt araç alıp gidiyorum. Hiç oyalanmıyorum. Yine de benden önce geliyorlar aga. Evet, direkt bu tapınak tarafından girdim. Aynı benim gibi araç alıp gelenler olabilir. O yüzden havaya bakıp aslında havadan belki kill toplayabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle lootları bir aldım. Bir M yedi verdi dört x. O bak sayı artıyor harbiden. Yeleğim var, kask bulmam lazım. Yukarıdan bak şu benim araç zaten arkadaşlar. Valla şu anlık gelen giden gözükmüyor. Aa, adamı gördüm lan burada direkt arkadaşlar. Ya dört. Bir dakika sakin. Oğlum iki tane M yedi oldu ya. Onu vuramam ki buradan da. Benim bir tane kaska ihtiyacım var. Keşke A K M çıksa şu an. Şu A K M'yi bir görmek istiyorum. Nasıl gözüktüğünü merak ediyorum. Şu U M P'yi alalım. Valla U M P'den daha çok kullanacağım A K M'yi bundan sonra, haberiniz olsun. P doksan çıktığında tabii ki A K M bırakılır. Onun dışında S on iki ve D B S'de bırakılır arkadaşlar. Çok da bırakmayı düşünmüyorum. M yedi oynamam ama M yediyi çok sevmiyorum ya. M yedi A K kadar iyi değil bence arkadaşlar. Serbest atışı A K'nin inanılmaz gidiyor gerçekten. Kaskım bir seviye kaldı. Onun dışında lootum iyi. Aa bak tam şuradaydı lan adam. Onu görmüştüm de. Buradan benim ortaya yaklaşmam lazım ya. Orta birazdan açılacak çünkü. Tamam, bug'a girme. Artık bug'a girmiyor ya bayağıdır. Önceden full bug'a giriyordu benim. Artık o kadar da girmiyor arkadaşlar. Şuradan bir geldim. Şöyle bir çıkalım. Direkt içeriye girmeyeceğim. Çünkü orada adamlar olabilir.
Aa bak baygın var burada direkt. Bekle. Bomba atacağım ona. Lan! Ya dur, tam bombayla uçuruyordum adamı ya. Sen nereden çıktın ama ya? Abi şaka gibi arkadaşlar ya. Ulan tam vuruyordum. İki kere gelecekti oradan. İçeriye girecektik. Çok güzel halledecektik bölgeyi. Ama olmadı. Adam saçma sapan bir yerden çıktı. Şöyle nereye gitsem diye bakıyorum arkadaşlar. Yani şuralardan araç alıp Kameşki'ye doğru gideyim ya. Üst tarafları lootlayalım aga. Aga deminden beri bir loot yapıyorum arkadaşlar. Bir tane A K bulamadım. Zaten bu maç S on iki bulduğum için S on iki oynarım da D B S bulursam anca D B S'e değiştiririm. Yani A K M'nin mantığını söyleyeyim. Airdrop silahımız yokken arkadaşlar D B S ve S on ikide bulamadıysak öyle A K M oynayacağız. Hani A K M'de bulamadıysak U M P oynarız artık. <laughs> Evet, lootumu bitirdim arkadaşlar. Çok iyi bir loot buldum. Yani marketten parayla vatoz ve su küresi aldım sadece. Onun dışında her şeyimiz on numara arkadaşlar. Bir D B S bulamadık. D B S de olsaydı full artı full olurduk ama S on iki ile de inşallah bir şeyler yaparız arkadaşlar. Alan bu şekilde yeni alanı vermek üzere. Bir alana yaklaşalım. Daha sonra vatoz'a geçeceğim arkadaşlar. Evet, bu evlerde bir durdum. Acele de edesim yok arkadaşlar. Şimdi bu evler şu anlık alanda, alan kapanırken alan dışı kalacak. Şöyle bir bakıyorum, bak şu tepe falan hep alan dışı kalacak. Aslında şu evde takılabiliriz. Çatısı falan da alanda oranın. Harbiden alanla beraber vatoz oraya uçup o evlerde kalınabilir arkadaşlar. Çok mantıklı bence. Alanın gelmesine daha bir buçuk dakika var. Şimdilik bekleyelim burada. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bu şu ara altı x'e sardım bir tık yine arkadaşlar. üç x'e bir tık saldım yine. Ya bilmiyorum ya, üç x'in dürbünü çok kötü gözüküyor. Ben bu yüzden üç x'e vuramıyorum arkadaşlar. Normalde sprey daha iyi gidiyor üç x'te ama böyle dürbünü kötü gözüküyor ya. altı o yüzden bir tık daha hoşuma gidiyor. Hani dümdüz bir dürbün, anladın mı? altı. Adamı çok net bir şekilde görebiliyorsun. üç x de öyle olmuyor ama arkadaşlar. Bu yüzden altıya geçtim. Hatta hani üç mü dört mü diye sorarsanız dört kullanıyorum. altı, dört, üç diye, yani büyükten küçüğe doğru kullanıyorum şu anda. Evet, alan kapanmaya başladı şu anda. Hemen vatozumu kurdum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o işaretlediğim evlere, yani şu ön mavi evlere doğru ilerleyeceğim. Alan elli saniye içinde kapanıyor ve bu alan kapandığında artık vurmaya da başlayacak yavaştan. Yani beş beş vuracak arkadaşlar. Arkamı güvence altına almam lazım. Arkamdan adam gelmesin. Yeter. Buralar boş gibi. Şu ön evde Uaz falan var ama o evler dolu olabilir. Geldim aga buraya doğru. Şöyle çatıya bir konalım. Şunu da depolayalım arkadaşlar. altı x'imizi takalım. Mis. Aha vatoz. Buradan bir vatoz geliyor. Sola doğru gidiyor. Sayı on iki bizden başka. Şu anlık iyiyiz aga gayet. Aa, burada canavar kamyon var ama bu var mıydı ya? Yanıyor. Aa. Çatıda. Lan vatoz. Nereye geldi? Aa, vatoz burada arkadaşlar.
Vatozunu kırdım gibi bir şey oldu. Gel buraya. Aa, gitti vatozu. Açıkta kaldı. Tamam, bunu çektim. Çok güzel. Şu garajda biri vardı da garajı görmüyorum. Yeni alanda alanda değiliz. Şurada da bir vatoz var. Onu da gördüm. Garaj alanda bu evler yine uçtan alanda gibi. Hmm, sağlı mı oynasak ki? Sağlı da oynanabilir arkadaşlar. Garajın çatısı boş gibi şu anlık. Bilemedim. yedi kişi kaldı. Nasıl yapsak lan? Araba geldi ha oraya. Mirado ilerledi. Onu da gördüm. Valla tam nereye oynamalıyım karar veremedim de şu ön evlere doğru gideceğim galiba arkadaşlar. Aa, buggy geldi lan bir de oraya. Oraya var ya bayağı adam geldi ha şu an.
Marked a location.
dört yüz on dört metre. Tam render almıyor şu. Aa, adam açıkta. Burada. Hadi lan. Yedi biraz ama. Ah be, kaçtı garaja doğru. Buradan Mirado buggy gidiyor. Geldi. Haydi. Durdu mu? on saniye var alanın gelmesine. Yapma bunu ya. Git lan buradan. Lan buraya oynar mı? Buggy gördüm de. Çıkmam lazım arkadaşlar. Alana geçmem lazım. Önde vatoz uçuyor. O vatoz yanıyor bu arada. Buradan bir yerden gireceğiz. Şöyle bir boost'u da fullleyeyim. Bu durdu herhalde burada ya. Oynuyorum yani buraya doğru. Garaj dolu. Burada bir yerde bu adam. Evet. Oo, bir de kulübede. Lan hayır. Ya hayır ya, sen nereden çıktın ya? Abi çok saçma ya. Orada ne alakası var o adamın orada? Beşinci olduk. Eksi iki yedik, korumadan gitti arkadaşlar. Evet, uçak rotamız böyle geçiyordu. Yine şu aşağı kısımdan bir araç bakacağım. Baga girme oyun. Baga girme oyun. Altta direkt buggy var galiba. Buggy'ye direkt dalalım. Diğer bölgeye doğru koşalım, uçalım arkadaşlar. Evet, bölgede şu anlık sadece bir diyecektim. iki oldu. Artıyor sayılar arkadaşlar. Hızlıca bölgeye bir girelim bakalım. Abi soldan arabayla adamlar geldi de şu vapura doğru gidecekler tekneye. Aha, Miro da geldi bir tane de. Lan o da tekneyi alacak. Lan içerideki adamlara tüm ses, full ses yapacaklar. Onlar yüzünden ben öleceğim şimdi ya. Kafayı yersin. Aa bak bak vapur izleri. İki tane tekne geldi şu an arkadaşlar. Direkt şu kuleden gireceğim. Yüzden de biri vardı. Bir silah bulursam hızlıca. Hadi lan. Ya vektör olmasın ama. Üst katımdan girdi biri. Onu duydum da. Silah var mı ki onun? Ay. Tekne geliyor buradan. Adam yüzüyor.
Kask yok, yelek yok arkadaşlar. Çok sıkıntı. Şuradan bir yükselsem direkt üstümde bir yerde adam ama. Aha direkt burada gördüm. Aha adamı da gördük. Allah. Silah var mı bunun? Yok herhalde. Bir dakika. Gel lan buraya. Tamam bu baygın. Yukarıdan mı girdi? Nereden girdi o? Oğlum kask yok, yelek yok, mermi bitiyor bir de Allah'ım. İşin kötü yanı. Üstten mi girecek? Benim buraya oynamam lazım bir şekilde. Şöyle bir yeleği aldım. Baygınlık kaldıracak arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Aa baygın burada. Aa bu değil, bu benim baygın değildi. Benimki başka bir şeydi. Adı sıkıntılı bir adı vardı onun. <laughs> Nereye gitti oğlum o adam? Yüzüp mü kaçtı acaba arkadaşlar? O loot'u da varmış bunun. Şöyle bir hemen alayım. Tamam. Aa üstte mi? Nerede? Bak ay, aa burada burada. Bak buydu, benimki buydu arkadaşlar. Aynen. <laughs> İsme bak ya, kafayı yemelik. Şu üstümde bir yerden bir ses geliyor ama. Allah direkt burada. Haydi. Haydi. Alt kattan aynı taktiği bir daha yapmam lazım arkadaşlar. Lan canım gittikçe gidiyor ya. O adamı nasıl indireceğiz bilmiyorum, tamam ha. Bir şeyler deneyeceğiz. Aynı hareketi yaparsam belki olabilir. Riskli de olabilir. Öyle de biliriz bu harekette ama. Deneyeceğim ya. Başka türlü bunu indirmem çok zor. Nerede bu? Aa direkt burada. Hay Allah'ım. Ya hayır ya. Ulan ben de atıyordum tam suyu. Nasıl gitmedi mermi ilk başta zaten anlamadım arkadaşlar. Ya of ya. Yapacak bir şey yok. Kameşki'ye doğru yine atlayalım ya. Buraları lootlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar lootumu bitirdim. Kaskım bir iki seviye kaldı. Bu el A K oynuyoruz. Bizon vardı. Son anda A K buldum. Alana doğru giderken dedim artık alayım aga. Buradaki görünüşü bu şekilde gözüküyor. Tam normalde nasıl gözüküyor pek incelemedim. Bir alana geçelim. Alanda bir yer alıp inceleriz derken şey bitti. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şu uzatılmışlar da boyalı olsa var ya, daha iyi olacak aslında da. Bu A K çok güzel ya. Ben bu A K'yi harbiden bayağı bir seviyorum. Hızlıca ilerleyelim bakalım arkadaşlar alana doğru. Evet direkt şu önümdeki evlerde kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Benden başka son sekiz kişi kaldı. Alan bu şekilde aga. Ev almamız lazım ya arkadaşlar. Evlerden oyun oynamamız lazım. Kulübe mi yapsak ya da kulübeyi merkezleyebilirim. Ortasına gidebiliriz safe'in. Yapabilirim ya. Kulübe aldığım zaman elimde pompalı olsun istiyorum da. A K M de yine iş yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı kastı buralar. Öndeki yer mantardı bura. Mantar boşta mı?
Adam yok herhalde. Şöyle bir geziyorum da yok ya burada kimse. İndim. Depoladık. Pusa neden yok burada herhalde arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu mantar üzerinden oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Aa, şu aşağı evden biri sıkıyordu ve gördüm bir tanesini. Oy lan, ne oldu orada? Hem baygını aldım. Baygın vardı. Baygını çektim hem de birini baydım orada arkadaşlar. Orada devamı var ve fena fight dönüyor orada bu arada. Şu camları falan da bir kıralım. Tamam, sıkıntı yok. Bekleyeceğim. Oynamaya gerek yok şu an oraya arkadaşlar. Aa, vatoz geliyor. Vallahi vatoz geliyor buradan. Aga. Bayağı bir iyi vurdum aslında da. Biraz daha yediler. Ah lan. İyi yediler gerçekten de indiremedik ya. Birini baysaydım var ya oranın. Çok iyi olurdu. Evet, yeni alana atmak üzere bir bakalım bakalım. Oha alana bak. Direkt evlere kapatıyor. Evler doluydu ama arkadaşlar. Oynanır mı ya evlere? Oynasak mı ki? Valla soldan A V M sıkanlar falan var. Devamı vardır belki evlerin ama bilmiyorum. Çıktım. Evlere doğru bir, bir şeyler denemem lazım ya. Aa, evde sis var direkt. Sol tarafta da birileri var. Aa, adam direkt çatıda. Bir dakika. Burada duracağım bilerek. Ses vermemek için. Aa, vatoz geldi. Çatıda. Bunu çekebilirim de. Tamam, bunu çektim. O bunların hepsi evlere oynadı ha. Ben size söyleyeyim. En son Vatoz'la beraber biz de ilerleyebiliriz. Şuraya bir kurayım. Oo. Hayır hayır. A V M sıkıyor biri. Oo, bu hoş değil, hoş değil. Şöyle bir arkaya doğru geçeyim. Ya buralar alan şu anlık ama. Bilemedim ya. Herkes evlere mi oynadı? Dışarıda birileri kaldı mı emin değilim. Şu arkada drop var, o drop'u açıp gelsem mi lan? Kaskı üç seviye yaparız hem arkadaşlar. Sakin. Buralarda adam olduğunu düşünmüyorum. O evler bayağı kalabalık çünkü. Belki çevrede vardır birileri daha, bilmiyorum da. Güzel, şöyle bir kaskımı da tazeledim buradan. Fena kastı. Fena kastı. Niye kastı anlamadım. Bir yerden araç mı geçiyor ki? Burada vatoz durmuş. Bu deminki adamlar değil mi ya? Valla boş gibi ya buralar arkadaşlar. Kalacağım buralarda şu anlık. Durdum. Şu vatozun benzini yok mu acaba? Niye buraya koyulmuş? Ha, var. Fazladan vatoz alalım bari. Aha gördüm. Aa, kasırga falan kuruldu.
Aha direkt öldü bu. Nereye sıkıyordu lan bu adam? Ana. Buraya doğru sıkıyor gibiydi ama. Son iki kişi kaldı. Onlar da büyük ihtimal o evlerin orada herhalde ya. Bu arkaya doğru sıkıyordu ama. Garip. Vallahi çok garip. Gözükmüyor şu anlık adamlar. Bir alanı bekleyelim. Alana göre hamle yapılabilir. Ya da vatoz üzerime gelirlerse ne alt yiyeceğiz onu düşünüyorum bir yandan da. Bence evlere oynayalım mı ya? Yok, bekleyeceğim alanı. Alanı bir versin öyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani evden çekerse de eve gitmenin bir mantığı olmaz bence. Verdi. Alandayız. Evde alanda. Ben eve oynayayım ya. Çünkü açıkta kalacağız, diğer türlü sıkıntı olacak eminim yani bundan. M dörde de taktım lazeri. Bura bitti mi? Ne oldu ya burada? Anlamadım ki. Kontrol edeyim şöyle. Ah burada. Allah. Sıkıntı yok. Buraya bir geldim. Lan! Oğlum bu ne? Ödüm koptu. Tamam. Oğlum kafayı yemelik ya. Adam içeriden çıktı, hiç beklemiyordum. D B S'i var ama. Şu an D B S'le uğraşasım bir tık yok. Direkt bunu bombayla halledebiliriz gibi geliyor arkadaşlar. Şunu da bir tut. Allah, o da atıyor. Sıkıntı yok. Şunu da bir tut. Bum. Hadi be. Canı gitmesi lazım. Şöyle bir molotof. Şöyle bir su bombası. Vallahi D B S'i alsam aslında iyi olur ya. bir ve birde D B S iyi iş yapar arkadaşlar. D B S'e geçtim. A K D B S bile yapılırdı da. Aldım ya D B S'i. Tamam. Bombası yok mu ya bu adamın?
I got supplies.
Bize bomba lazım şu an. Aha. Çok iyi. Geldi. Bom. Hadi bakayım. Lan yaktı beni. Atamıyorum şeyi. Kardeşim selamun aleyküm. <laughs> Güzel. Gayet güzel bir şekilde winimizi aldık arkadaşlar.
We are number one.
yedi kill. Bakalım kaç puan verecek. D B S iş yapmadı bile ama olsun. dokuz puan. Gayet güzel puan. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın on altı sıfır sıfırda yeni bir One Man Squad Rank videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.